Merhaba arkadaşlar. Bugün Lina'nın Barbie'lerini düzenledik. O kadar çok Barbie'si var ki şuraya bakar mısınız? Ay, Lina da Chelsea'yi gösteriyor sanırım. Nerede Chelsea'miz? Göremiyorum. Biraz da aşağıya anneciğim.
Şöyle kolu da yayanmış.
Chelsea'miz. Evet, kolu da alçıda. O kadar çok Ken ve Barbie'miz var ki arkadaşlar, hepsini giydirdik şimdi kıyafetlerini güzelce.
Geç. Şimdi de
Size defile yapacağız. Gösterelim. Şöyle bir Barbie'miz var. Bakar mısınız? Hmm, biraz tombiş bir Barbie. Sonracığıma şöyle bir müzik çalan Barbie'miz aslında arkadaşlar müzik çalıyordu. Kolunu yukarı kaldırınca sanırım pili bitmiş olmalı.
bu böyle yapınca.
Değil mi? Kolu yukarı kalkınca müzik çalıyordu ama büyük ihtimalle bitmiş.
Bunun da burada yüzük vardı.
Yüzüğü nerede peki anneciğim onun?
Kayboldu herhalde.
Kayboldu. Çok iyi. Şöyle bir sporcu Barbie'miz var. Ondan sonra
Ama bu herhalde çakma Barbie'nin kıyafeti.
bilmiyorum anneciğim. Bunun değil miydi bu kıyafet? Ben bunun diye hatırlıyorum.
Evet.
Neyse, olabilir. Şöyle bir Barbie'miz var. Bunların saçlarını da yapacağız şimdi.
Evet.
Saçlarına farklı bir şekiller verip hepsini birer birer.
Ben bunun şekilleri yapayım.
Bu da bu şekilde. Aslında o kadar çok Barbie var ki hangisinin kıyafeti hangisinin hani bulmakta zorlanıyoruz. Şuraya bakar mısınız? O kadar çok kıyafet var ki. İçinde Barbie'ler de var. Hepsi burası değil yani, az önceki gösterdiğim yer. Burada da var Barbie. Kıyafet bulamadım bunlara. Şöyle bakın. O kadar çok kıyafet var yani. Sonracığıma burada gelin Barbie'miz var. Bunun da saçları keçe gibi olmuş. Bunları da tarayacağız hepsini.
Bir tane daha da geleyim.
Ay, bir tane daha Barbie setinin bar, e, gelini bu da. Bu şekilde.
O da onun herhalde kini.
Evet, bu da Ken'i oluyor. Şöyle göstereyim.
Ama bu Barbie'nin nerede bu kadar çocuğu vardı.
Evet, iki tane de e, Medine'leri vardı bu Barbie'lerin. Büyük ihtimalle. Sonra şöyle bir Ken'imiz var.
Bu da herhalde damat.
<laughs> Damat Ken. Şöyle bir tane daha Ken'imiz var.
Bir tane daha da bu, bu da kolları oynayanken.
Bu da eli kolu aynen Lina'nın dediği gibi her yeri, bacakları, elleri, kolları her yeri oynayan Ken.
Bacağı oynuyor.
Kolu da nasıl kalmış? Lina düzeltsen kolunu anneciğim. <laughs>
Böyle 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 şöyle oynuyor.
Öyle oynuyor mu? Şöyle bir Barbie'miz var. O kadar çok var ki daha göster göster bitmiyor.
Koliyle.
Koliyle, <laughs> evet, Lina'nın tabiri caizse koliyle dedi. Şu şekilde elbiselerini göstereyim size.
Şöyle ışıltılı bir pembe elbisesi var.
Bu da aynı can kurtaranlara benziyor.
Evet, can kurtaran, ay kameraya çarptım, çok pardon. Aynen bu kendi can kurtaranlara benziyor. Lina'nın doğru tespiti.
Bu da denizde Barbie'den.
Denizci mi? Şey, tenisçi o. Tenis oynayan Barbie değil miydi?
Ama denizde yüzüyor bu.
Denizde mi yüzüyor? Bu da saçları bonus kafa olmuş. Saçlarını tarayacağız bunların hepsini birer birer. Elsa'mız. Çok güzel bir Elsa'ydı bu.
Ama bunun annesi de var.
Annası da var, evet. Şöyle bir Barbie. Bunun da saçı başı darma duman. Hepsinin olduğu gibi.
Bunun da
Çünkü Lina hepsini bu kutuya dolduruyor. <laughs> Şöyle.
kendisi kutusu.
Bunun saçına bakar mısınız? <laughs> Ay, bu da e, gökkuşağı Barbie'ydi.
Ve şuna bakın.
Saçı bunun da aynı şekilde şey olmuş, birbirine dolaşmış. Bunu da tarayacağız. Güzelce bakım yapacağız.
Şunun tadı da olmuş. Evet.
Ama sanırım bu e, dediğin doğru. Bu etek bunun değildi anneciğim. Sen haklısın.
Evet. Böyle onun gayet beteği var.
Aa, deminden beri hemşire Barbie'nin kıyafetini arıyorum. İçindeymiş. Bakar mısınız? Allah'ım. Şöyle bir balerin.
Şöyle.
Balerinimiz var.
Bir tane daha da balerin.
Ay, bir tane daha balerin var. Ay, ne kadar çok balerin Barbie'miz var böyle.
Ama iki tane var benim.
İki tane mi? Sanki üç tane diye hatırlıyorum. Bir tane de şey var. Zenci vardı.
Çünkü o zenci o.
Zenci vardı sanki diye hatırlıyorum.
O zenci mi bakayım?
Sonracığıma şöyle bir sporcu Barbie'miz daha var. Ee, şöyle bir Barbie'miz daha var.
Ben onu çok beğendim.
Ay, ne kadar çok daha yani içer.
Şuna bak sen şuna.
Şöyle bir Barbie'miz var arkadaşlar.
Ve böyle.
Ay evet, bir de böyle bir Barbie. Bunun da saçı başı dağınık. Hepsinin saçlarını özel kuaföre götürüp yaptıracağım. <laughs> Ay, Ken'imiz var.
Evet.
Ken.
Ve bu.
Evet, şöyle bir Barbie.
Kırmızı dudaklı.
Kırmızı dudaklı Barbie. Evet, gördüm.
Mamişle açılmış çekelim.
<laughs> Aa, bak burada da varmış, gördün mü Barbie?
Ayıp olmasın. Evet.
Şey, ay, elbisesine takılmış. Yine yardım et, kurtar. Bu da Disney'in oyuncağı. Şu şekilde.
Dur Barbie'ler.
Ay, hepsi buraya doldu. Bu da Disney'in Barbie'si arkadaş. Barbie'si diyorum ya, Disney'in oyuncağı. Şu şekilde.
Bir tane daha da yok mu buldum?
Şunlar şunlar, bakar mısınız? Neler neler.
Ben
Sonra şöyle bir tasarımı teyzesinden Lina'nın. Şu şekilde elbisesi, montu, eteği, ayakkabısı.
bu nerede? Bunu böyle bulamıyordum. Herhalde böyle iki tane kalp.
İki tane mi anneciğim? Şöyle bir hemşire Barbie'miz var.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Ve şu var.
Onun elbisesini düzeltemedim, o yüzden gösteremedim. Elbisesi bol gelmiş buna.
Ve bu var.
Her Barbie'nin e, fiziği farklı arkadaşlar. Kimin böyle hafif kilolu, yani hepsinin fiziği değişik. Vücutları farklı farklı Barbie'lerin.
Evet.
Evet, bakar mısınız şunlara?
Ben bakayım şunun içinde var. Anneciğim.
Chelsea'ler var. Sonracığıma işte arkadaşlar burada böyle e, şu şapkası Barbie'nin. Burada kıyafetler var.
Tatil şap.
Daha yani giydirsem belki e, on,
Burada da batı dağınıkmış.
evet yirmi tane Barbie yetecek kıyafet var burada. Bunları daha giydiremedim. Giydireceğim inşallah. Giydirip saçlarını, saçlarını başlarını yapacağım.
Senin giy. Şurada sakal gibi bir şey işte.
<laughs> Yani bunlara bakar mısınız? Ne kadar çok kıyafet, elbiseler var.
Hayır, az önce sesi kes.
Bunların hepsinin tasarımcısı Lina'nın teyzesi. <laughs> Böyle Barbie'ler işte.
Az önce sen sesi kesik bir
Evet, kahkül Barbie mi diyorsun anneciğim?
yok yok böyle bir tane daha kilolu.
Kilolu. Şu değil miydi?
Böyle turuncu bir etek vardı.
Şu.
Hep o o.
Şu Barbie diyor Lina arkadaşlar. Şunu diyor. Bunun kıyafetini bulamadım.
Üstü
Üstü vardı. Onu bu e, hengamenin içinde bulup onu da giydirmek lazım.
üstü
Ay şu elbise de çok güzelmiş, parlayan. Pırıl pırıl parlıyor.
hmm. Bence ben o eteğindeki Barbie var ya arkadaşlar, o kıyafet dağınık olan.
Hangisi anneciğim? Başka neler neler var arkadaşlar Barbie'ler.
Şu işte. Ona bunu giydireceğim.
Evet, Lina e, kombin değişimi yapıyormuş.
İşte atalım şöyle.
Biraz e, kameraya göster anneciğim.
Tamam şöyle. Giydiremedim. Bunu da kırmıyor ya.
<laughs> Lina giydirecek, bekliyoruz. Ay. <laughs> Ay giydirecek de giydirecek. Neyse, orada ben de şu güzel mi güzel Barbie'leri göstereyim size arkadaşlar.
O kadar çok Barbie aldım ki bir tane daha da Barbie geliyor doğum günüme.
Arkadaşlar bu videoya e, çok beğeni gelirse, bin beğeni gelirse e, size şey yapalım. E, Barbie'lerin düğünde, düğün, Ken'le Barbie'nin düğünü olsun, tamam mı? Bu Barbie'ler de o düğüne gelsin. Olur mu? Bu videoya bin beğeni gelirse düğün videosu çekeceğiz o zaman. Tamam mı Lina'cığım?
Tamam.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Tine bas, tine bas.
Tin, Lina'nın deyimiyle tintine basmayı unutmayın. <laughs>
Evet.
Tamam, o zaman sizden beğeni bekliyoruz. Beğeni olursa düğün videosu çekeceğiz. Bu kadar kalabalık, hengameli bir düğün olacak.
Evet.
Yani neler neler.
Bu nasıl reklam?
Burada da, şurada da arkadaşlar hazine kutusu.
Barbie'nin aparatları bunlar. Hepsi içinde. Her şey var.
Şey,
Ne ararsan var. Gel vatandaş. Chelsea'sinden tut. Her şey var bunun içinde. Bakar mısınız?
bir tane kıvılcım.
Pret çakmak taşından tut, köpeğinden tut. Barbie'nin yani bin çeşit aparatı var içinde.
Abi bu Bu da olsun. Size bir şey göstereceğim.
O ne? Su aygırı sanırım.
Şunun ağzını açalım. Bu seni yiyecek.
Bakın. Ay beni yiyecekmiş. Yemesin beni. Seni yesin, seni yesin.
Yeme.
Yani bakar mısınız? Neler neler. Şirin babasından tut.
Barbie
Kuşundan tut. Olmayan oyuncak yok.
bu da Barbie'nin.
<laughs> Barbie evinin aynen anneciğim o.
Bu da tıpkı yumurtadan çıktı.
Evet. Neyse arkadaşlar, gösterdik size bu kadar. Barbie'lerimizi de gösterelim dedik.
Bana bir bakın.
<laughs> Lina'ya bakın. <laughs> Ay. Şöyle gösteriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Şimdi
Daha sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>